Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar. Trompettalarla size merhaba demek istedim. Ve yapraktan ürettiğim trompettalarım bunlar. Hepsini ama hepsini ben yapraktan ürettim geçen sene. Şöyle gördüğünüz gibi kocaman kocamanlar. Özellikle bu kocaman ve kabarcıkları aşırı derecede belirgin. Bakar mısınız? Evet sevgili dostlar. Şimdi biraz sonra ilaçlama yapacağız. İlaçlama yapmadan önce ben bir video çekmek istedim. Çünkü birkaç gün yaklaşamayacağım çiçeklere. Yağmurdan sonra hem mantar için hem de böcekler için önlem olarak ilaç atmamız lazım. Evet sevgili dostlar, bir tane kocaman Mauna Loa'm vardı. Dün onu kestim. Böyle. Buradaki yaprağını aslında koparmak istemedim. Şurasını. Ama elim değdi, koptu. Şöyle. Kocaman. Köklenmesi için kenara koydum. Ve size göstermek istiyorum. Bu siyahlıklar hastalık değil. O kadar çok büyümüş ki şöyle kararmışlar. Şimdi yapraklarını da ne olur ne olmaz deyip buraya koydum. Bakalım ya nasip. İnşallah köklenirler. Küçüklerden umutluyum ama bu kadar kocamanlar sanmıyorum. Şimdi artık buradan yavru verecek. Bir tane daha var. Onu da mı keseyim mi kesmeyeyim mi diye 2 saattir düşünüyorum. Onu da bir göstereyim size öbür tarafta. Şu. Burada aşırı güneş gördüğü için gördüğünüz gibi kararmalar olmuş. Ve böyle. Bunu da kesmek istiyorum. Çünkü formu bozulmuş. Ve alt yaprakları ister istemez çürüyor. Aa, bir tane çiçek açacak. Çiçek sapı. Ama onu da koparırsam bütün bu yapraklar yavru verir sanırım. Yapayım mı? Evet.
Şöyle kestim. Yapraklarını şimdi tek elle koparmak biraz zor. Bir tanesi oldu. Ama yaralandı. Neyse. Tek elle yaparım daha iyi. İki elle yaparım daha iyi. Buradan kesmem lazım. Şuradan. En azından fotosentez yapması için birkaç yaprak bırakmam lazım. Evet. Şuradan. Şimdi deneyeceğim bakalım. Eğer keskin bıçak bulabilirsem. Şimdi deneyeceğim. İnşallah bir sakatlık olmaz. Korkuyorum. Evet. Şuradan. Korkuyorum. Kestim ama bunu da kesmek istemiyordum. Şöyle. Sağlık olsun, böyle kalsın. Kocaman. Ve 4 tane yaprak bıraktım. Buradan da kök vermiş. Ve yavru verecek. Bakın. Alttan da evet, alttan da yavru veriyor. Havai kökler de yapmış şuradan. Bakın. Bunu buraya koyalım. Evet. Şimdi artık köklenmesi için ayrı bir yere koymam lazım. Fırfırlı olmuş. Evet sevgili dostlar. Bunlar da diktiğim sukulentlerim ve yeşil aşkın gözyaşı. Tanelerinin büyümesini istiyorum. Bundan yavru almak istiyorum. Şimdi bunu Affinis miydi? Hatırlamıyorum. Serena mı? İsim konusunda biraz beceriksizim. Bir söktüm ekeceğim diye, sonra burada kaldı.
Bunların yapraklarını aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Üretim yapmak istedim ama güneşi hesaba katmadım. Hepsi böyle yandılar. Güneş vurdu. Şimdi bu mevsimde bizde çok yakıcı bir güneş olur. Ve bütün çiçekleri böyle mahvetti. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Evet, kocaman kaktüsümüz gene açmak üzere. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane tomurcuk vermiş. Koca kafa. Bunlar da böyle yandılar maalesef. Çok umutluydum bunlardan, kök verdikten sonra böyle yandılar. Sanırım artık bir şey yavru vermezler çünkü yok, haşlanmışlar. Bunların hepsini toplayıp çöpe atmam lazım. Yerlerine başkalarını dikeceğim. Sağlık olsun. Evet, graptolar bu mevsimde çok güzel renklendi. Şöyle. Bu kasa da çok seyrek. Ve kaktüslere gelelim. Bir önceki videomda dediğim gibi bunlar kendiliğinden böyle tohumlar, çiçekler tohum kesesi oluşturdu. Tabi buradaki böcekler sayesinde bakın. Daha önce ben kendi elimle tozluyordum. Şimdi artık tozlamıyorum. Şimdi buradan asma ağacından çürüyen üzümler düşüyor. Onları çürütmelerinden korkuyorum. Bakın, ben hiçbir şekilde onları tozlamadım. Doğa kendi kendine yaptı. Bunları da ellenleri kestim. Böyle üretim amaçlı. Çabucak kök versinler diye bu da yeni bir deneme yaptım. Bu kabın içine su doldurdum. Altlarına koydum. Buharın etkisiyle Nemlensinler ve kök versinler. Havai kök yapsınlar. Evet. Sonbahar olduğu için böyle kuru yapraklar yere düşmüş. Ben bastığımda ses çıkarıyor. Arkadaşlar bu 2 gün önce harika açmıştı. Üçlü bir arada. Şimdi ben başka köyde kaldığım için günlük resim çekemiyorum. Ara ara geliyorum bu. 2 günde bir geliyorum. Böyle gördüğünüz gibi çiçekleri geçmiş. Şimdi öteki yapraklar gibi yanmasınlar diye ben de çiçeğin dibine alıştıkları yere bırakıyorum. Bu neyden kurumuş bilmiyorum. Bakın. Bazen böyle aksilikler olabiliyor. Evet. Burada da Graptoveria paraguense var. Bu da renklenmiş. Bu da böyle düşmüş bakın. Tam üstüne. Ve yine açmış durumda. Bu çok uzun süreli bir kaktüs türü. Leş kaktüsü. Çiçeği üzerinde çok kalıyor maşallah. Bunlar da dediğim gibi leş kaktüsüm. Anaca bir şey olur diye ben de yedekledim. Bir tane diktim buraya. Maşallah var, çok güzel gelişti. Burayı da çok sevdi. Bunlar da bakın etkilemiş bile. Hurniyalarım. Evet sevgili dostlar. Pirantuslarım da açmış. Ve perleler. Öbür tarafa gidelim bakalım. Sinekler üzerinde dolanıyor.
Bu 4 gündür açmış durumda. Bu da öyle. Bunlar da minik minik açmışlar. Aslında çiçeği ötekinin aynısı, daha büyük ama niye böyle oldu bilmiyorum. Ay, bir tane daha açmış ben yokken. Şöyle. Bunları tek tek ayıklamam lazım. Üzüm çürüğü düşmüş içine. Evet sevgili dostlar, bu tarafa gidelim. Bunun açmasını dört gözle bekliyorum. Bakalım. Viola Verde'ye benzettim ama inşallah değildir. İnşallah başka türdür. Ve böyle canlı çiçeklerin arasında gezinmek çok çok güzel. Evet sevgili dostlar, bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ve son tomurcuğu göstererek kapatıyoruz.